Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yumuşacık tel tel ayrılan açma tarifi hazırladım ve tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Yarın Ramazan ayının ilk günü, 11 ayın sultanı geldi çattı. Rabbimden hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah bu kötü günleri arkada bırakırız. Ramazan bayramında sevdiklerimizle kucaklaşırız. Ve şimdi tarifime geçiyorum. Uygun bir kaba bir paket yaş maya, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu aldım. Bunun üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme toz şeker ilave ettim. Şöyle birazcık karıştırdım ve üzerine 2 yumurtanın akını ilave ettim. Sarılarını üzerine kullanacağım. Ve 1 çay bardağı sıvı yağ. Birazcık karıştırıyorum ve bunun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Ve unumu ekliyorum. 4 su bardağı ekledim ve daha sonrasında yavaş yavaş eklemeye devam ettim. Yaklaşık ben 6,5-7 su bardağı kadar un kullandım ama siz yine de kontrol bir şekilde ekleyin. Şöyle yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Üzerini kapatacağım streç filmle ve 1 saat kadar mayalandıracağım. Evet, hamuru muhteşem bir şekilde mayalandı arkadaşlar. Harika bir hamur, mutlaka deneyin derim. Açmalarınızı hazırlayın, atın dondurucuya. Sahurda çıkarın şöyle birkaç tane, atın fırına. 5-10 dakika ısıtın, mis gibi tazecik açmalarınız hazır. Büyük bir kolaylık. Bakar mısınız güzelliğine? Evet, şimdi birazcık havasını alacağım tezgahımın üzerinde. Ve şimdi bezelerimi hazırlayacağım. Yaklaşık olarak ben 17-18 tane açma elde ettim. Siz bezelerinizi arzu ettiğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz tabii ki de. Oğlumun bu arada elini görüyorsunuz. Başımda bekliyor bir an önce açmalar pişse de yesem diye. Ve büyük bir keyifle de yedi. Evet, şöyle bezelerimin üzerine bir parça tereyağı bırakıyorum. Ve şimdi şeklini vermeye başlayabilirim. Şöyle parmak uçlarımla bezemi açıyorum. Tereyağını da güzelce içine yediriyorum. Rulo halinde sarıp birazcık şöyle burup şeklini veriyorum. Zaten birçoğunuz bu şekli biliyordur. Şöyle iki taraftan burup uçlarını birleştiriyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime açmalarımı yerleştiriyorum. Bütün bezelerimi aynı işlemden geçirerek.
Açmalarımı hazırladım ve 15 dakika kadar tepside mayalandırdım. Daha sonrasında ayırmış olduğum yumurta sarılarını üzerlerine sürüyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim yumurta sarılarının üzerine. Ve önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında üzerleri ve altı nar gibi kızarana kadar pişirdim. Şu an o kadar sıcak ki ama illa göstereceğim ya, parmaklarım yana yana gösteriyorum sizlere. Ve şimdi soğuduktan sonra sonucu daha detaylı bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Yumuşacık, muhteşem bir tarif. Eğer ki birazcık daha tatlı istiyorsanız bir yemek kaşığı da şeker ilave edebilirsiniz. Ama biz şöyle bir sade seviyoruz. Yumuşaklığını görüyor musunuz? Muhteşem. Tel tel ayrılan açmalar hazır. Evet, bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.